Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu aralar yani bu hafta iki günde bir video atıyoruz. Yani bu hafta biraz işlerim vardı. O yüzden dolayı iki günde bir video attık. Bir de izlenme sayımız az olduğu için bu uygulamayı bu hafta yaptık. Bakalım bu ara iki günde bir video çekimlerimiz devam edecek. Arkadaşlar bir de videoya başlamadan önce çekiliş konusunda sizlere bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimizi hafta sonu yapacağız arkadaşlar. Yani hafta sonu bir çekiliş videosu hazırlayacağız. Hediyeleri tam belirlemedim. Hafta sonu belirleyeceğiz. Kafes veyahut da bir miktar e, hediye para olacak. Benim aklımdan geçen birinci olarak kafes, ikinci olarak bir miktar para. Yani iki veyahut da üç kişiyi düşünüyorum. üç kişi asil olacak. üç tane de yedek olacak. Yani şu an için kafamda tam bir taslak yok. Hafta sonuna kadar düşüneceğiz. Hatta siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çekilişte hangi malzemeleri gönderelim kazanan arkadaşlarımıza. Benim içimden geçen bir miktar para artı bir kafes. Yani şu an için bunları düşünüyorum. Kuş gönderme olayına ilkbahar mevsiminde yani Mart, Nisan aylarında başlayabiliriz. Yani hediye olarak kuş göndereceğim. Yakın zamanda kanalımızda çekiliş olacak. Daha doğrusu her bin abonede bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu çekilişimiz üç bin aboneye özel olacak. üç bin aboneye gelmedik ama ben yine yılbaşından önce sizlere bir miktar hediye göndermek istiyorum. O yüzden dolayı bu videomuz üç bin aboneye özel Muhabbet Kuşu kanalımızda çekiliş. Yani bu konu hakkında sizlere bilgiler vermiş olduk. İsterseniz arka kameraya geçelim. Bugün muhabbet kuşlarımıza mama hazırladık. Bir de sularını değiştireceğiz. Onları sizlere göstermiş olalım. Çekiliş konusunda bahsettik. Şimdi arka kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Mamamızın içeriğini sizlere tarif edelim. Bir tane haşlanmış yumurta var. Bir tane havuç var. Yarım kabak koydum. Yeşillik olarak maydanoz var biraz. Biraz daha tere koyduk. Yeşilliklerimizde bunlar var. Bir miktar kereviz koyduk. Sonra yarım mandalin rondoda çektik. Onun suyunu, suyunu kattık. Nemlendirme işlemini mandalin ile yaptım bu sefer. Bir de arkadaşlar haricen kuş toprağı vardı. Bir avuç kadar, daha doğrusu bir yemek kaşığı kadar kuş toprağı koydum. Versele-Laga'nın Kalsilux ilacı var. Bir ölçek ondan koyduk. Bir de PowerMax'ın Animal Oil diye hayvansal kurutulmuş yağ var. Bir, bir miktar da ondan koydum. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza mamayı yapıp e, birazdan servis edeceğiz. Hazır mama olarak da PowerMax'ın Extra Plus maması var. Sadece bundan koydum içine.
Suyumuza gelecek olursak suyumuzun içinde de Röflet marka Enterobak probiyotik var. Muhabbet kuşlarımıza bugün mama yaptık. Mama vereceğiz. Bir de sularını değiştireceğiz. Sularında da probiyotik var. E, probiyotiğin faydaları muhabbet kuşlarımızın bağırsaklarında yararlı bakterileri çoğaltır. Her ilaçtan sonra mutlaka muhabbet kuşlarına probiyotik, bir de vitamin vermeyi ihmal etmeyelim. Probiyotik dediğimiz gibi bağışıklığı güçlendirir. Muhabbet kuşlarının hasta olmasını engeller. Daha doğrusu hastalıklara karşı direncini artırır. Yani bunun gibi birçok saymakla bitmeyen yararı var arkadaşlar. Yararlı bakteri diye de diyebiliriz probiyotikler için. Arkadaşlar bu işlemleri her gün yapıyorum. Yani her gün mama yapıyoruz. Her gün muhabbet kuşlarımızın suyunu değiştiriyoruz. Bütün sulukları tek tek alıyorum. Elma sirkeli su dökeceğiz bunun içine bir miktar. Bütün sulukları elimle yıkıyorum. Haftada bir de akşamdan suları alıyoruz, suluklarını. Kovanın içine koyup e, sabaha kadar öyle dinlendiriyorum. Sularını her gün değiştiriyorum arkadaşlar. Yani her suluğu alıyoruz. Yani mesela bu sulukta, e, bu kafesteki suluğu alıp tekrardan bu suluğu aynı kafese takıyorum. Yani bu işlemleri tek tek yapıyorum. Her suluğu aynı kafese takıyorum. E, bunu yapmamdaki sebep bakteri, hastalık çoğalmasını engellemek. Çok şükür kümesimizde hastalık yok ama yani bir hastalık olursa da diğer muhabbet kuşlarımıza bulaşmasın diye bir nevi önüne geçmiş oluyoruz. İsterseniz mamayı kaplarına koyup muhabbet kuşlarımıza servis yapalım. Biraz sessizlik bir ortam olsun. Sessiz bir ortam olsun. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın mamasını tabaklarına koyduk. Ee, birazdan muhabbet kuşlarımıza servis yapacağız. İsterseniz mamamızı verip videoya öyle başlayalım. Arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza mamalarını servis ettik. Şu çalışan da fanımız arkadaşlar. Yani iki yüzlük Bahçıvan marka aspiratör. İçerideki pis havayı, pis kokuyu dışarı atıyor. Arada sırada kapıyı açıyorum. Arkada da kapı var. Bakın balkona çıkan kapımız var. Onları açıp e, muhabbet kuşlarımızın odasına temiz hava girişini sağlıyoruz. Elinizden geldiği kadar böyle bir üretim yapmak istiyorsanız mutlaka havalandırma sistemi de olsun. Yani bu havalandırma sistemini yapmanız iki yüz elli üç yüz T L'ye falan mal olur. Çok fazla bir masraflı değil. Ben bunları iki senedir kullanıyorum. Yani iki senedir havalandırma sistemini kullanıyoruz. Arkadaşlar rainbow'ların altına jumbo tepeli yumurtaları kaydırmıştık. Bunların iki tane yavruları çıktı. Annemiz yavruları beslemişti. Onları rahatsız etmeyeceğiz, göstermeyeceğiz. Yavrularımız var. Tüylerini yolan, tüylerini yolan yavrularımız var burada. Onların durumları güzel. Renklenmişler hatta. Şöyle rengine bakalım.
Bakın arkadaşlar, burada muhabbet kuşlarımız var. Anneyi ayırdıktan sonra bunların tüyleri çıkmaya başladı. Sadece kafa yapılarında kaldı. Sırtlarında falan tüy çıktı. Kafa yapısındaki tüyler de zamanla çıkacaktır. İsterseniz bunları yuvasına koyalım. Çünkü rahat durmuyorlar keratalar. Çok yaramazlar. O yavrularımız karışık. Bir tane Japones var. Diğerleri Jumbo'ya benziyor. Bir tane tepeli var. Bir de burada vardı. Annemiz tüylerini yolmuştu bu yavrularından. İsterseniz bunları da son gelişmelerini sizlere gösterelim. Bu kuşumuzun kanı ağır. Bakın kafasını tutamıyor. Yan yatıyor sürekli. Bu Japoneslerde kan ağırlığı diye geçiyor. Yani ağır kan olduğunda bu uygulamayı, bu kafa eğriliği oluyor. Yani bir hastalık değil, iyi bir iyi bir şey aslında. Kan hattıyla alakalı bir durum. Arkadaşlar bakın, çoğu Japones jumbo tepeli yavruları. Yani şuradaki yavrularımızı da kaydırdık buraya. Yani buradaki yavrularımız karışık. Japones var, mantolu var, mantolu tepeli var. Bir tane çift kanatımız var. Yani buradaki beş tane yavrumuz karışık. Hangisinin, hangilerinin yavrusu olduğunu bilmiyorum. Evet, sarı dişimizi ayırdık. Dişi ayrı kafese aldım. Ayrı kafese almamdaki sebep bunlar çiftleşmediler. Bir türlü yuvaya falan girmiyorlardı. Ben de ayrı bir kafese aldım. Bir hafta kadar ayıracağız. Bir de suni tohumlama aparatı sipariş verdim. Suni tohumlamayı da Evde Muhabbet kanalında, YouTube'da Evde Muhabbet kanalında Sefa kardeşimiz yapmıştı. Biraz ondan öğrendim. Daha önceden de biliyordum suni tohumlama ile ilgili. Ama çok tecrübem olmadığı için yapmaktan çekinmiştim. Yani bugüne kadar yapmadık. üç senedir muhabbet kuşu besliyorum. İlk defa suni tohumlama yapacağız. Bakalım aparatlarımız gelsin. Olmadı onunla ilgili bir video da çekeriz. Daha doğrusu Sefa kardeşimizin videosu da var. Merak edenler varsa Evde Muhabbet kanalındaki e, muhabbet kuşlarında suni tohumlama ile ilgili video var. Açıp e, oradaki videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar e, burada dört tane sarılardan gelen yavrularımız var. Yavruların iki tanesi limon renginde, tam sarı değil. E, iki tanesi sarı, şunlar da limon renginde. Yani bakalım kanat yapıları güzel. Belki Japoneslerin kanını değiştirme durumum olabilir. Kümesteki kanları değiştirmek istiyorum. Yani bunları kendime ayırma niyetim de var. Ama maddi açıdan biraz sıkıntılarımız var. Belki bir iki tanesini erkek çoğunluk olursa erkeği satabilirim. Ama şu an için dişi erkek olayını bilmiyorum ama yani çoğunluğu yine erkek gibi duruyor. Bakalım biraz daha büyüsünler. Bunlar tüylerini tamamlasınlar. Cinsiyetleri belli olur. Antep'ten Medet Erim vardı. Yani sarılara talip olmuştu ama şu an için satmayı düşünmüyorum dedim.
Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur ne biter bilmiyorum. Ee, bekleyeceğiz. Babamız sarı D F, annemiz de beyaz. Sarılardan gelen beyaz. Yani altından beyaz gelmedi. Beyaz da gelseydi o da sarı taşıyıcı olacaktı. Arkadaşlar son olarak da salmamızı gösterip videomuzu kapatacağız. Çünkü baya bir uzun video olacak. Uzun video olmasını istemiyorum. Çünkü canınız sıkılıyor, izlemiyorsunuz. İzleme sayılarımız az oluyor arkadaşlar. En son videomuz iki günde üç yüz elliye yakın, üç yüz elliye yakın kişi izlemiş. Bir de arkadaşlar kanalımızın çoğu abone olmayanlar izliyor. Yani kanalımızı eğer seviyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Gerçekten desteklerinizi istiyorum. Destek verirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Şurada jumbo tepeli erkeğimiz vardı. Bakın şu jumbo tepeli erkeğimiz. Bunu Ankara'dan bir kardeşimiz sordu. Daha doğrusu ayırttı ama şu an için tam fiyatını konuşmadık. Bir, iki tane de rainbow erkek istiyordu. Rainbow erkeklerin bir tanesi, daha doğrusu bir çiftini Sefa kardeşimiz istemişti ama o da rengi güzelse alırım demişti. Bilmiyorum renklerini beğenir mi beğenmez mi? İki tane rainbow erkeğimiz var. Bunların bir tanesini Ankara gönderme durumum var. Alırsa bir tane, bir çift de rainbow Sefa kardeşimize YouTube'da Evde Muhabbet kanalına göndereceğiz. Biz de ondan bir çift Show Jumbo yavru almayı düşünüyorum. Bakalım öyle bir düşüncemiz var. Arkadaşlar yavrularımızı salmaya atmıştık. En son videomuzda var zaten. İzlemek isteyenler varsa son videomuzu da izleyebilirler. Yeşil kümesin elemanı damızlığımız. Şu karşıdaki dişi arkadaşlar, bu dişi sarı dişi, onları satmıyorum. Bakın şu sarıyı satmıyorum, yeşili satmıyorum. Diğerlerinin hepsi satlıktır. Almak isteyenler varsa Japones erkekler de var. Çift kanat erkek var. E, şu karşıdaki dişi galiba. Yani burun kısmı beyaz. O hayvan e, dişi diye tahmin ediyorum. Yine almak isteyenler varsa tam detaylı bakarız burun kısmına. Evet, bu mantolumuz da dişi. Almak isteyenler varsa Facebook'tan iletişim yoluyla veyahut da Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirler. Bir de arkadaşlar videonun sonlarına doğru muhabbet kuşu yavrularının iri boyutta olmasını istiyorsanız muhabbet kuşlarının bebekken, yani yuvadayken elle besleme takviyesi yapmanız lazım. Yani yuvadayken elle besleme takviyesi yapacaksınız. Yeme düşen muhabbet kuşlarını da her gün yumurta, yani iki günde bir yumurta da verebilirsiniz. Haşlanmış yumurta. Ben genelde bir gün durup bir gün haşlanmış yumurta veriyorum. Haşlanmış yumurta yavru muhabbet kuşlarının iri boyutta olmasını sağlar. Yani muhabbet kuşlarına yumurta verirseniz, yaptığınız mama içinde yumurta olursa muhabbet kuşları gelişimleri güzel olacaktır, iri olacaklardır. Şu yeşil kuşun iri olacağına garanti veriyorum ben.
Bu babayı andıracak. Bir de babasını gösterip videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Bakın arkadaşlar, o yeşilin babası bu. Annemiz de aşağıdaki e, albino kırmızı göz. Annemizin e, boyutu küçük ama o yeşil kuş babaya çektiği için iri olacak. İki tüyünü attıktan sonra muhabbet kuşumuzun gelişimini göreceğiz. Son olarak arkadaşlar, muhabbet kuşları yavru aldığınız zaman en az iki tüyünü attıktan sonra muhabbet kuşları gelişirler. Yeme düşen muhabbet kuşu alıyorsanız en az iki tüyünü beklemeniz lazım. Jumbolarda, şov jumbolarda, normal muhabbet kuşlarında bu böyledir arkadaşlar. İki tüyünü, iki tüyünü attıktan sonra muhabbet kuşu güzel olur. Muhabbet kuşu beş altı ayında güzel olur. Jumbolar ise altı yedi ayında güzel olur. Yani iri boyuta ulaşırlar. Bu jumbo ve şov jumbo için de geçerli. Bunu da bir dipnot olarak sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi hafta sonu çekiliş videosunu çekeceğiz. Muhabbet Kuşu kanalımızda hediye çekilişlerimiz olacak. Hangi hediyeleri göndereceğim onları belirleyeceğiz. Onun için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Çekilişten de bahsettik. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.